Öpücüğün hikayesi. Adam 3 yaşındaki kızını gayet pahalı bir hediye kaplama kağıdını ziyan ettiği için azarlamıştı. Küçük kız koskoca bir altın yaldızlı kağıdı bir kutuyu eğri büğrü sarmak için kullanmıştı. Yılbaşı sabahı küçük kızı paketi getirip "Bu senin babacığım" dediğinde çok üzüldü. Acaba gereğinden fazla mı tepki göstermişti? Bir gece evvel yaptığından utanarak kutuyu açtı. Fakat kutunun içi boştu. Kızına gene çıkıştı. Birisine bir hediye verdiğinde kutunun içinde bir şey olması lazım. Bunu da mı bilmiyorsun küçük hanım? Küçük kız gözlerinde yaşlarla babasına baktı. O kutu boş değil ki baba. İçini öpücüklerle doldurmuştum. Babası o kadar çok üzüldü ki koştu kızına sarıldı. Beraberce ağladılar. Adam o kutuyu ömrünün sonuna kadar sakladı. Ne zaman keyfi kaçsa, ne zaman morali bozulsa, ne zaman kendini kötü hissetse kutuya koşar, içinden minik kızının sevgiyle doldurduğu hayali öpücüklerden birini çıkarırdı. Aslında bütün insanlara böyle bir kutu mutlaka verilmiştir. Zor zamanlarda bu kutuyu çıkarıp içine bakabilmeyi başarmak, mutluluğun anahtarından biri olsa gerek. Umarım hayat boyu zor zamanlarında sizi mutlu edebilecek böyle sayısız kutularınız olur. Birini ben gönderiyorum size. İçini dostluğumla, sevgimle doldurdum. Onu iyi saklayın.